Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Son videomuzda salgının ortaya çıktığı tarihten yalnızca on yedi ay önce Mustafa Sezgin Tanrıkulu isimli şahsın başını çektiği on milletvekili tarafından zorunlu sıvıların uygulanmasını reddederek kendisinin, çocuğunun ve sorumlu olduğu kişilerin sıvıyı vurulmasını engelleyen veya sıvının uygulanmasını eleştiren kişilere bir yıla kadar hapis cezası verilmesinin teklif edildiğini delilleriyle birlikte sizlerle paylaştım. Milletimizi temsil etmek için meclise girdiği halde haddini ve yetkisinin sınırlarını fazlasıyla aşan ve milletimizin haberi olmadan zorbalık boyutuna ulaşan faaliyetlerde bulunan diğer milletvekillerinin kimler olduğunu, mecliste neler çevirdiklerini sözümüzü sakınmadan dokuz Ekim tarihinde yine delilleriyle size anlatacağım. Birçok kişi milletimize haberdar olmadıkları bu hususlarda bilgilendirmemizden ve tüm bunları delilleriyle kalıcı videolar halinde paylaşmamızdan rahatsız oluyorlar. Milletimizin faydasına olan, bilmesi gereken hakikatleri sözümüzü sakınmadan anlatmaya devam edeceğiz. Bugün sizlere benim de kendisiyle aynı mahallede ikamet ettiğim Başkan Erdoğan'ın mahallemizde bulunan tarım kredi kooperatiflerine ait markete giderek yaptığı alışverişi, bu alışveriş sonrası fiyatların uygun olduğu, vatandaşın kesesine de uyduğu ve piyasadaki fiyatları kontrol altına alabilmek için bin civarında yeni market açılacağına dair açıklamasını delilleriyle değerlendireceğim. Başkan Erdoğan'ın alışveriş yaptığı marketten arkadaşlarımızın aldığı fiyatlarla aynı ürünlerin diğer marketlerdeki fiyatlarına da bir göz atalım. Bu sayede tarım kredi marketlerindeki ürün fiyatlarının piyasanın altında olup olmadığını, bin adet daha market açmanın piyasanın ve fiyatların düşmesini sağlayıp sağlamayacağını daha rahat anlayabiliriz. Bakın şu anda Başkan Erdoğan'ın alışveriş yaptığı marketteki fasulyenin kilo fiyatının on beş T L olduğunu görüyorsunuz. Farklı bir marketteki bir kilo fasulye fiyatı ise on üç yetmiş beş. Yine aynı marketteki bir kilogram çay fiyatı otuz beş doksan iken farklı bir marketteki bir kilogram çay fiyatı yirmi üç doksan beş. Yine aynı marketteki otuzlu yumurta fiyatı yirmi üç seksen iken farklı bir marketteki fiyatı yirmi üç doksan. Daha fazlaca üründeki kıyaslamalarda ortalama bu minvalde. Başkan Erdoğan'ın alışveriş yaptığı markette diğer marketlerden net olarak daha ucuz olan iki ürün var. Patates ve soğan fiyatları diğer tüm marketlerden kilogram başına elli kuruş bir T L daha uygun. Bunun haricinde diğer marketlerle fiyatsal anlamda hiçbir farkı olmadığı gibi birçok ürünün de daha pahalı olduğunu görüyorsunuz. Yani Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi diğer tekelleşmiş marketler şayet ürün fiyatlarını yüksek tutuyorsa tarım kredi marketlerinin de fiyatları aynı şekilde yüksektir. Maalesef ki vatandaşın bütçesine uygun değildir. Velhasıl bu marketten bin tane daha açmanın piyasanın düşmesini, fiyatların ucuzlamasını milletin cebinde daha fazla para kalmasını sağlayamayacağı açıktır. Anadolu insanımızın halı altına süpürme deyimi tam da bu durumu anlatıyor. Bin tane daha tarım kredi marketinin açılacağını söylemek, milletimizin yaşadığı ekonomik bunalmayı yalnızca halının altına süpürmektir. Sorun daha da artarak muhakkak bir gün geri gelecektir. Bu nedenle ekonomik anlamdaki sıkıntıyı, dövizi, enflasyonu, faizi kontrol almaya çalışmak yerine daha fazla market açarak çözmeye çalışmak beyhude bir çabadan öteye geçmeyecektir. Bodrum katlarındaki rutubetli dairelerin dahi kiralarının bin ila bin beş yüz T L arası değiştiği İstanbul'da üç bin T L asgari ücretle geçinen bir aileye ülkemizde ekonomik anlamda hiçbir sıkıntı yok demek devlet aklıyla maalesef bağdaşmaz. Milletimizin oy verirken taviz vermeyeceği, göz önünde bulundurduğu dört temel husus vardır. bir. Terör meselesi. Devletin güvenliğini sağlayamayacağını düşündüğü kişiye yetki vermez. iki. Dinidir. Dini özgürlüğünü kısıtlayacak, temel hak ve hürriyetlerini engelleyip zorbalık yapacağını düşündüğü kişiye de devleti emanet etmez. üç. Dilidir. Türk dili milletin kalbidir, zihnidir. Diline dokunulmasına da müsaade etmez. dört. Evindeki ekmeğine değecek boyuta gelmiş ekonomik sorundur. Eğer ekonomik sıkıntı milletimizin cebine, evine yansımaya başladıysa durur ve tekrar düşünür. Bu sebeple milletimize ekonomik faydası bulunmayacak bu tür market açılışlarıyla zaman kaybetmenin, sorunları görmemezlikten gelmenin, günü kurtarmaya çalışmanın hiç kimseye fayda sağlamayacağı açıktır. Tüm bunlar olurken evlere şenlikte bir muhalefetimiz var. Yaptıklarıyla ne iktidar tarafından ne de milletimizin ekseriyet tarafından kale dahi alınmıyor. Devletin her alandaki iyileşmeleri için yapıcı bir muhalefet anlayışıyla hareket etmesi gereken muhalefet devamlı devleti nasıl yıpratabilirim, bu konudan nasıl rant sağlayabilirim mantığıyla hareket ediyor. Muhalefet Partisi C H P'nin bir grup başkan vekili var. Adı Engin Altay. Mecliste yüzü dahi kızarmadan yaptığı konuşmasında Muhalefet Partisi C H P'nin amacını şu şekilde ifade etti.
Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok. Milletin bize verdiği görev bu kardeşim. Evet.
Bizim amacımız iktidarın her yaptığına hayır demek diyor. Böyle bir muhalefet anlayışı gerçekten olabilir mi? Bu şahsın ifade ettiği muhalefet anlayışına destek olan herkesin yüreğine vatan sevgisi nasip olsun. Ülkemizdeki muhalefet anlayışının maalesef nedenle sıkıntılı olduğunu anlıyoruz. Şayet bu milletin faydasını ve geleceğini düşünen, bu vatana ve millete muhalif olmak yerine yalnızca iktidara muhalif olmayı başarabilen bir muhalefetimiz olsaydı muhakkak ki iktidar yaptığı her işi iki kere düşünmek zorunda kalırdı. Kısaca iktidarın durumunu da anlattık, muhalefetin de. Ama onların ortak yanları da var. Evet, sıvı uygulanması konusunda bu millete tercih hakkı tanımadılar, zorbalık yapmayı tercih ettiler. Ayrıca milletvekillerinin hiçbiri için ekonomik bir sıkıntı da yok. Onlar açısından ekonomi de gayet iyi, haklılar. Milletimiz maalesef tuttuğu partinin körü körüne partizanlığını yaptığı, Milletvekillerinin yerlerini koruyup onların daha rahat yaşamlar sürmesi için her yerde onları hınca hınç savunduğu, yanlışa ses çıkarmadığı müddetçe siyasi partilerin en basit ilçe başkanlarının bile refah ve kibir içinde yaşamalarını sağlayabiliriz. Merhum Yazıcıoğlu'nun ifade ettiği gibi meclis kürsüsüne çıkıp birbirine atıp tutan, hakaret eden vekillerin daha sonra meclis lokantasında karşılıklı güle oynaya yemek yediğini görseydiniz, tanıdıklarınızla siyasi tartışmalara asla girmezdiniz. Unutmayın, dokuz Ekim'de milletimizin haberi olmadan zorbalık boyutuna ulaşan faaliyetlerde bulunan diğer milletvekillerinin kimler olduklarını ve neler yaptıklarını delilleriyle anlatacağım. Yorumlarda bu videoda bahsettiğimiz konularla ilgili düşüncelerinizi de okuyacağım. Ayrıca fikirlerimizi ifade ederken devletimize yönelen hain oluşumlara da fırsat vermemeye gayret sarf edelim. YouTube ve Instagram sayfalarımıza abone olarak bizi takip edebilirsiniz. Sağlıklı bir ömür dilerim.